Merhabalar. Bu videoyu çekmeye çok sevdiğim bir arkadaşımdan aldığım telefon sonrası karar verdim. Kendisi bir uzman hekim, özel bir sağlık kuruluşunda, bir özel hastanede çalışıyor ve bir malpraktis iddiası ile birlikte farkına varmış ki hastane yapması gereken tıbbi kötü uygulamaya ilişkin zorunlu sorumluluk sigortasını yaptırmamış. Ve şimdi ciddi bir kriz söz konusu. Ve bu inanın ilk defa duyduğum, ilk defa gördüğüm bir şey de değil. Nedir bu hekimler için zorunlu mali sorumluluk sigortası? Bu bir malpraktis iddiası durumunda eğer bir malpraktis olduğu tespit edilirse mahkemece ve hekim maddi manevi tazminat ödemeye mahkum edilirse bu giderleri karşılamak üzere oluşturulmuş bir sorumluluk sigortası. Bunu kimlerin yaptırması lazım? Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde hekim ya da diş hekimi olarak görev yapan herkesin yaptırması lazım. Kamu kuruluşlarında çalışıyor olabilirsiniz, özel hastanelerde ya da kendi muayenehanenizde çalışıyor olabilirsiniz. Mutlaka bu sigortayı yaptırmanız gerekiyor ve bunu sürekli olarak yaptırmanız gerekiyor, kesintisiz olarak. Kamu hastanelerinde çalışan hekimlerin bunu kendilerinin yaptırması gerekiyor. Primi kendileri ödüyorlar. Özel hastanelerle ilgili şöyle bir düzenleme var. Özel hastane hekim için bu sigortayı yaptırıyor. Primin yarısını hekim, yarısını hastane ödüyor. İşte bu nedenledir ki bunu kontrol etmeyen hekim arkadaşlarımız bir malpraktis iddiasıyla karşılaştıklarında birdenbire hastanenin sigorta yapmayı unuttuğunu, belki gerçekten, belki kasten, ki bunu hastanenin kasten yapmaması gerekir diye düşünüyorum. Çünkü hastaneyi de koruyan bir şey. Yapmamış olduğunu görüyorlar ve artık iş işten geçmiş oluyor. Dolayısıyla eğer özel hastanede çalışıyorsanız mutlaka sigortanızın yapılıp yapılmadığını, her yıl yenilenip yenilenmediğini kontrol edin. Bunu kontrol etmenin de kolay yolu E-Devlet'e girdiğiniz zaman sigorta poliçelerinizi görebiliyorsunuz. Oradan kontrol edebilirsiniz. Muayenehaneniz varsa yine o zaman ya da kendi kliniğiniz varsa yine kendiniz yaptırıp primin tamamını kendiniz ödemeniz lazım. Bu çok önemli. Peki bu sigorta neleri karşılıyor? Maddi tazminatı karşılıyor, manevi tazminatı karşılıyor ve bir de yargılama giderlerini karşılıyor. Bu yargılama giderleri hem mahkemece hükmedilen yargılama giderleri hem de sizin avukatınıza ödeyeceğiniz ücret.
Yakın zamana kadar bu sigortanın teminat oranları çok düşüktü. Ta 2010'da belirlenmişti ve bir daha düzenleme yapılmamıştı ve çok yetersiz kalmıştı. Fakat yanılmıyorsam Temmuz ayında yayınlanan tebliğ ile teminat oranları arttırıldı. Bu mali sorumluluk sigortası belirlenirken teminat miktarları ve ödenecek prim miktarları için hekimler 4 gruba bölünmüş durumda. Birinci grup en az risk taşıyan gruplar, işte anatomi, fizyoloji falan gibi gruplar. Grup 4 de en çok risk taşıyan, işte kadın doğum, beyin cerrahisi, genel cerrahi gibi bölümler. Çok fazla dava açılan bölümler. Yeni teminat miktarları grup 1 için vaka başına maksimum 1 milyon lira, grup 4 için vaka başına maksimum 4 milyon lira olarak belirlenmiş. Tabii bunlar hala çok düşük. Mahkemelerde hükmedilen rakamları düşünürseniz hala çok düşük ama eskiden bu 4 milyon 800 bindi mesela. Yani 4 milyon olan teminat miktarı 800 bin liraydı. Hiçbir işe yaramıyordu. Buna paralel olarak primler de arttı. En düşük prim 750 lira, en yüksek prim 3750 lira oldu. Ama bu sigortayı mutlaka yaptırmanız ve takip etmeniz gerekmekte. Bu hatırlatmayı yapmış olalım. İyi günler dilerim.